Sevgili dostlar, hepinize memleketim olan Gaziantep'ten selamlar ve muhabbetler. Çok özel bir gündeyiz. Öncelikle tüm tıp çalışanlarının, sağlık hizmeti veren dostlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Yeni Bulgu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeki harika arkadaşlarımla birlikte.
Özel eğitim.
Neredeyiz? Bence gerçekten çok özel, çok farklı, harika enerjisi olan, güzel aurası olan insanlarla birlikteyiz. Yeni Bulgu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Yanımızda da çok değerli kurucusu Şerif Bey'le birlikteyiz. Ben Şerif Bey'i çok sevdim. Çok değerli meslektaşlarım var, eğitimci arkadaşlarım var. Kalabalık bir grupla uzay terapi sistemini kurduk. Uzay terapi sistemiyle birlikte yaklaşık 4-5 saattir teorik ve pratik eğitimler gerçekleştiriyoruz. Ben öncelikle meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Eğitime katılan ve kalbinden özel eğitim hizmeti sunan, çocuk gelişim grup eğitimleri sunan değerli eğitimci arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili Şerif Hocama soruyorum. Neden yeni bir kurum ve neler bekliyorsunuz burada?
Hocam bizim yeni bir kurum kurmamızın sebebi daha farklı kesimlere daha iyi hizmet verebilmek için. Uzay terapisinin de çocuklara faydalı olabileceğini düşündük, inandık.
Çok güzel. İnandığınız için.
Onun için böyle bir şey düşündük. İnşallah kurum olarak da kendimizi sürekli geliştirmeye çalışacağız.
Harikasınız.
Sizin de katkınızla inşallah.
Harikasınız. Ben çok güzel ekibiniz var.
Evet, sağ olsunlar.
Böyle ışıl ışıl hepsi harika değil mi?
Aynen hocam.
Böyle sevgili Halil İbrahim'den başlamak üzere ışıl ışıl değerli Betül Hanım da hepsine teşekkür ediyorum o kameranın arkasında.
Evet, evet, evet.
Sevgili dostlar, eğer Antep'teyseniz, eğer özel desteğe ihtiyaç duyan bir çocuğunuz varsa, fiziksel engelli bir çocuğunuz varsa size garanti ediyorum yeni bulgu çözümler üretecektir size. Hepinizi böyle kucağımızı açtık, bekliyoruz. Hepinize buradan sevgiler, muhabbetler sunuyoruz. Görüşmek dileğiyle. Teşekkür